Ahiliğin yedi kuralını anlatacağız. Ahiliğin yedi kuralı, birincisi cimriliği bırakıp lütuf sahibi olmak. Zulüm etmeyip sıcaklık ve yumuşak başlılıkla davranmak. Hırstan uzaklaşıp kanaatkar ve razı olmak. Tokluk ve lezzet kapısını nefsin isteklerine kapatmak. Haktan yana değil, halktan yana değil, haktan yana olmak. Marifet sahibi olmak. Yalan kapısına yaklaşmayıp daima doğruluk kapısında olmak ahiliğin yedi temel kurallarındandır.
Biz şunu önemsiyoruz. Neden şu? Halktan yana değil, haktan yana. Halk her zaman doğru yapamayabilir ama hak önemlidir. Haktan vazgeçilmez, devredilmez. Onun için biz insan hakları, kadın hakları.